Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Survival sonoyuncu Survival Titanium'un ikinci bölümüyle beraberiz sizlerle. Bugün videomuzun konusunu bilmiyorum. Gelişi güzel oynayacağız. Şöyle direkt şeker kamışlarımı toplayayım. Bunlar suyun üstüne düşecek. Bugün belki iksir işine gireriz. İksirci alırız. Tarlacı gibi iksirciler var artık. Otomatik. Şimdilik onu yaparız. İlerleyen e, bölümlerde otomatik olarak yaparız. Onlusunu, on beşlisini. Bakalım suyun içinde kalan olmuş mu? Suyun içinde de kalmamış. Bunları bir biriktirelim biz şöyle. Sandığımız vardı burada. Buraya yanlış hatırlamıyorsam diğer videoda gözüküyor mu bilmiyorum. Birisi gelmiş galiba. O baksana da. Birisi gelmiş büyük ihtimalle. Nether wart'ları da toplayalım bir. Çok işimize yarayacak. Bu Nether wart'ları da satarız büyük ihtimalle. Çok fazla gelmeye başladığında. Bugün diyorum ki biz yavaştan bir iksir işine girelim. Paramızı kat kat katlamaya başlayalım. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar bu işe? Bence benim düşündüğümü düşünüyorsunuz. Okey veriyorsunuz. Hadi bakalım o zaman seri seri girelim. Biraz kasıyor gibi ama sıkıntı yok. Bayağı çıkıyor arkadaşlar böyle. Bunu iki üç katlı yaptığınızı düşünün. Tamamdır gerisi, ondan sonra takır takır nether wart toplarsınız. Ama asıl paramız dediğim gibi iksirden olacak. Ucuzdan ucuzdan vereceğiz arkadaşlar. Maliyeti hesaplayacağız. Sürümden kazanacağız yani bir nevi. Öyle düşünün. Hmm, daha fazla seri isterseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın videoya. Diğer videoyu daha paylaşmadan çekiyorum. Bugün Farming Simulator paylaştım dokuzuncu videosunu. Ondan hesaplarsınız yani, böyle stok yapacağım. Arka arkaya paylaşacağım. O yüzden stok yapıyorum bu videoları. Ee, beş on bölüm çekerim büyük ihtimalle. Ondan sonra da rahat ederiz. Yani E T S Euro Truck da çekmeyi düşünüyorum. Ayarlamaları yaptım, genel tüm ayarları. Nasıl isterseniz yeni sürpriz oyunlar da gelir size. Aklımda birkaç oyun var yani. Gelecek. Aa, Allah nasip ederse yavaş yavaş büyüyeceğiz. İzlenmelerimiz gayet normal gidiyor. Olması gerektiği bir yeni video, yeni kanal. Nasıl ilerlemesi gerekiyorsa öyle ilerliyor.
Artık bundan da e, sonrasında gelişmelere bakacağız. Video tekrardan video atmaya başlayalı bir ay oldu neredeyse. Oradan bu yana hmm, kaç abone geldi? altı yedi abone falan geldi. İyi bir rakam bence. Yani bilemem sizin açınızdan nasıl düşünüyorsunuz ama iyi bir rakam bana göre. Şöyle mouse sesi umarım çok fazla gelmiyordur ya. Nether wart'ları buraya ayırayım. Dur bir sandık daha. Şöyle tamam. Şimdi çiftçimize şeyimize gelelim. Buradan simyacı satın almamız gerekiyor ama nasıl? Heh. on beş bine açtık simyacımızı. İkinci üretimi de açalım. Üçü de açalım. dört, beş. Şimdi kaynak deposundan yükselteceğimiz şeyler var. Işık tozunu misal yükseltelim. Güzeliyor. bin tane yaparsak üç bin tane iksir çıkar. Tamam, şimdi su. Bunu da bir bin yapalım. bin oldu. Bunların hepsini bin. Şu an kaçı kaç geldiğini bilmiyorum ama ne kadar kullandığını. Bakalım bin oldu. Sonra bize gerekli olan şeker. Bunu da bin yaptık. bin de bu. Yani kısaca her seferinde üç bin tane üreteceğiz. Onu hedefliyorum. Bunu da bin cam şişe yapmamız gerek. bin oldu zaten. bin iki yüz parayı harcıyorum buraya. Yavaş yavaş buradan gelir büyük ihtimalle. iki bin altı yüz oldu. iki bin sekiz yüz ve üç bin cam şişe alıyor. Burası tamam. Başka yapmamız gereken yok diye düşünüyorum. Şimdilik dur. Simyacımıza geldik. Hız iki nerede? Hız iki. Dur. Hız iki için e, üç cam şişe, üç su, bir kömür, bir nether wart, bir şeker, bir ışık tozu. üç cam. He, hepsini bir kullanıyormuş. Tamam. Şöyle. Hız iki yapacağız. Hepsini şu anlık. Şimdi yaptık. Çıktı deposunu da bizim üç bin yapmamız gerekiyor.
Yükselt. Yani bu paraya farm dikerim diyen olacaktır. Farm dikene kadar o parayın katını kazanacağız arkadaşlar. Öyle düşünün. O harcadığın paranın iki iki yüz, iki dört yüz, iki altı yüz, iki sekiz yüz, üç bin oldu. Şimdi bizim bin tane şeker şekerimiz yok. Sandığımıza bir bakayım. Şeker kamışı var mı? Yok. Neyse şimdilik yettiği kadar yapacağız. Şunları alayım. Depoya katalım. Şimdi buradan iki yüz dokuz, sekiz yüz yetmiş dokuz tane oldu. Kömürümüz eksik. Kömür alacağız. Cam şişe alacağız. Şu anlık almayı tercih ederim. Daha sonrasında zaten ben video aralarında cam şişe falan kasarım. Kasmam gerekiyor hatta. Belki de videoda olur yani. Orası bilemem. Bir sonraki videolarda. Şimdilik yani bu şekilde devam edecek. Onu söyleyeyim. Şimdi bize ne lazımdı? Kömür lazım biraz. Şöyle dolduralım bakalım envantere. Bir sekiz yüzmüş. Hmm, tamam, bin tane alırsak bundan işimizi görür. Şimdi kaç tane olduğunu bilmiyorum. Burayı komple alırsak bir buçuk edecek. Biz de alırız. Yeter. Abo sandığımızda yer yoktu. Neremize sokacağız? Bin tane de şey alacağız. Acaba bin tane alacağız da biz ee, ne kadar? Işık tozu. on üç K diyor la. Anam. Ne oldu la bu? Fazla alsak da sıkıntı değil. iki bin dokuz yüze kadar alırız burayı. Ama bir bir alıyormuşuz. Buraları hızlı hızlı ben bir alayım. Sonra devam edeceğiz de. Sanki biraz kasıyor gibi oyun.
Bu çok e, fazla aldık galiba. Neyse. Olsun. Bir de bize cam şişe lazımdı. Bir, bir tur eve gidip gelmemiz gerekiyor muhtemelen. Ha, bizim yer neredeydi? Velena'da mıydı? İnşallah doğru gidiyoruzdur. Yok. Velena'da değil. Nerede bizim yer? Velena'nın sağındaydı galiba. Şimdi üç buçuk bir milyon para harcadık şu ana kadar. Flador'da mıydı acaba? Aynen Flador'muş. Şimdi buraya gelelim. Şu an çalışmasın, durdursun. Direkt koyduğumuz gibi başlar. Bin tane koyduk. Bakın fazla almışık, görüyor musunuz mu? Ben bunu sürekli zaten çalıştıracağım için fazla da olsa sıkıntı olmaz. Bin tane de böyle. Şekerle şey bin tane değil ama olsun. Onlar da video arasında ben şey yaparım. Buraya su da koyacağız. Şimdilik şunları al. Şöyle. Gidelim, cam almamız gerekiyor. Cam şişe değil de cam alırız büyük ihtimalle. Biraz bu bölüm diğerinden uzun olacak. Size keyifli son oyuncu böyle çok uzun çeken görmediğim için izleyin yani. Sıkılıyor olabilirsiniz, izlersiniz. Bir de bir iki yüz diyor. yedi, sekiz, dokuz, on dokuz, yirmi, yirmi bir stack aldım. Şu an bizi bayağı bir götürür. Bir de bize şöyle ben gireyim. Diğerden hazır kova almam lazım on altılı. Çünkü bunları tek bir seferde koyacağım on altıda olunca. Tek tek uğraşmayayım yani. Büyük ihtimalle buralarda sıkılırsınız. Çok yavaş geçiyor. Yavaş oynuyorum oyunu. Benim gibi oynayanlar için işine gelir. Şimdi crafting'imizden bunları bir craftlayalım cam olarak. Ben böyle yavaş oynamasını severim. Aceleye gerek yok. Ama iz-, izleyiciler sıkılabilir.
Şimdi size ufak ufak videolarda para kasma taktiklerini de göstereceğim. İksir olurken mesela ne yapabilirsiniz onları vesaire. Bakalım bin üç yüz tane olmuş şimdilik. Şu kovaları dolduralım. Her biri yirmi dört veriyordu sanırım bunların. on kova iki yüz abo, bizim bayağı bir doldurmamız gerekiyor ya. dört yüz olmuş. Az kaldı zaten. İki turda bitiyor. Şöyle dolduralım. Aslında benim envanterimde vardı sanırım ladin. Heh, ladin ağacı lazım bize. Bunlar olmaya dururken. Bunu da koyduk sekiz yüz. Bir tur daha biraz daha yaparsak eğer dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tanesini doldurursak iki yüz verir mi acaba? Verdi bile. Bunları da buraya atalım. Ve gittiği yere kadar, malzemelerin yettiği kadar bize iksir yapımına başlasın. Biz de o sırada benim envanterimde yok muymuş? Şuraya bakalım. Var. Heh. Ladin ağacı. Şöyle direkt buraya ekeceğim. Niye ladin diyeceksiniz? Odun kasma tak, odundan para kasma taktiği göstereceğim size. Hem, e, bir yerde çok fazla çıkıyor. Yani böyle gezmiyorsunuz. Bakın burayı birisi kazmış aşağı kadar. Biz salaklanır düşeriz buraya şimdi şöyle. Kapatayım. Hem de yani dört tane çabucak kasabiliyorsunuz. Yani amaç o, gidelim bunlar büyüyene kadar ben şey yapayım direkt ya. Kemik tozu alayım. E, fidan kasana kadar böyle yapacağız. Yani ondan öncesinde meşe odunu da kırabiliriz. E, fiyatlara da bakarız o sıra, bakalım önce bir. Şöyle geldik. Meşe odunun fiyatı şu an yedi altı yüz. Ladin de altı dört yüz ama çok fazla hemen kasıldığı için sıkıntı olmuyor. Bizim önceliğimiz kemik tozu. yüz sekiz ki nasıl bir şey değil. İkisi tek alsak şimdilik yeter bize. Zaten deli gibi inşallah fidan düşer de yani o sırada biz de odun kasarız. Evet. Ağacımızı büyüttük. Buradan düşer diye düşünüyorum yani.
yüz siteye altı yüz K yapar arkadaşlar. Yani günde iki kere yüz stek kassanız yani hemen hemen bir milyon iki yüz bin satıldığında para gelecek. Yani sadece bunu yapmayacaksınız tabi. Günde beş milyonlara kadar para kazanabilirsiniz. O taktikleri göstereceğim size. Bakın kısa bir süre içerisinde zaten bir stek çıktı. Stekten biraz fazla çıkacak. Benim size demek istediğim bu. Görüyorsunuz. Şimdi fidanların dökülmesini bekleyeceğiz. Biz o sırada bakalım hemen üretecek mi? on beş tane çıkmış bile. Görüyorsunuz yani bu kadar basit her şey. Toprağımızı, kemik tozu birisi dursun. Yani ladinlerimizi biriktirelim. Lazım olacak bize. Bu dökülürken biz biraz şuradan meşe kasalım. Meşe fidanı da olsun elimizde. Geri geldiğinde meşeye de ihtiyaç olacak zaten. Şöyle seri seri bakın, kısa, onun gibi kısa bir sürede bir stek toplayamazsınız. Çünkü dağınık dağınık her yerde olduğu için. Ana şurada zaten ladin yeri varmış ya la. Oradan kasıp da fidan toplayabiliriz düşmesini bekler, beklemek yerine. Şimdi şu ağacı da yok edelim. Bakın yani demek istediğim bu. O kadar uğraştık, otuz altı tane topladık. Bu fidanlar nereye gidiyor? Şöyle bir yukarı çıkayım ben bu odunlarla. Şeyle kazacağım, servetle kazacağım arkadaşlar. Yani çıkmasa bile öbür yerde duruyor. Oradan fidan düşürürüz zaten. Çıkmıyor harbi la. Bu kadar da demedik oğlum. iki üç oldu. dörtten fazla çıkar bize yeter ya. Bir iki katı çıkar. Ama çıkacağını sanmıyorum. beş oldu. Şuradan dolayı mı acaba? Bunu biraz kırayım aşağı kadar. Değmesin heh. sekiz tane olsun, iki ağacımız da olsun, tamam ya. Başka bir şey istemiyorum kardeş senden. Hadi oğlum. Heh. altı oldu. Son iki. Bak dostum.
Son iki çıkması lazım. Aha çıktı. Bu ağacımız burada, geri kalanı kendi kendine döküyor. Hatta on tane oldu. Şimdi onlar olasıya kadar şuraya hemen yeni bir ağaç. üç boşluk. Diğer ağacı dikelim. Bir tane daha düşsene lan. Gözünü seveyim, bir tane daha lan. Neyse. Direkt ikinci ağaçları da büyütelim. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Boş zamanlarınızda böyle ne yapacağınızı bilmiyorsanız ama para da kasmak istiyorsanız ağaç işinde deli para var, deli arkadaşlar. Yani satılmaz diye düşünmeyin. Bir bakmışsınız birden hepsi gitmeye durur. Satılmış olur. Böyle düşünün yani. Bir işim çıktı arkadaşlar, geldim hemen. Bir dakika, telefona bakmam gerekiyordu. Dediğim gibi satılır bu. Ya, özellikle benim anlamadığım insanlar ladin ağacına çok önem veriyor. Ladin ağacı satılıyor. E tabi ben belki şu an satmam bunları, e, farm yapacağımız için biriktiririm. Piston için piston yapıp da satabilirim. Orası size kalmış yani, ağacı direkt de satabilirsiniz. Piston, yani biraz demir ekleyip piston yapıp satarsınız. Çok şey var ya satabileceğiniz. Ya bunlarla kitaplık yapın, bu şeker kamış farmını büyütün. Deriyi alırsın zaten markette ucuz. Öyle yani, kitaplık iyi gider, kitap iyi gider. Bunları ilerleyen şeylerde video haline getiririm. Yani video içinde kısa kısa kesitler halinde gösteririm size. Şimdi bakalım, hemen iki ağaç kısa bir sürede bitti. Görüyorsunuz yani, anlatmaya gerek yok. Böyle odun şeylerimizi de alalım. Allah. Başka bir konu. Şimdi bunu alamayacağız. Baka girdi o. altı tane çıktı bile. Böyle kat kat giderek gideceksiniz şimdi, pardon. Bakın yüz beş tane çıkmış bile. Görüyorsunuz yani, bunun taktiği budur ama hmm, benim size söyleyeceklerim. Bunu alamıyor muyuz ya? Alamıyoruz, bekleyin, sinir oldum şuna. Bu nereden düşüyor? Buradan düşüyor galiba. Yo, yukarıdan düşüyormuş. Aldım onu da.
O farm çalışıyor mu bilmiyorum ama deneyeceğiz sizlerle beraber. Ya da ben videonun e, şeyinde yaparım, video dışında deneyeceğim. Çalışıyor mu çalışmıyor diye denerim bir yandan. Ondan sonra ayrı bir videoda size nasıl yapıldığını, ikincisini kurarken hele size detaylı bir şekilde anlatırım, gösteririm. Birçoğunuz zaten biliyorsunuzdur onu nasıl yapıldığını. Biraz ağaç kırmalı bir bölüm oluyor. Ama düşmedi fidanlar. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bunları ata buraya. Dilerseniz bu olan iksirleri biz kendi envanterimize alalım. Doldurduk. Azar azar götürüp koyacağız artık. Yapacak bir şey yok. Spawn'a gidelim. CraftRise'da video gelmesini istiyorsanız bu video otuz like'ı geçsin arkadaşlar. CraftRise'da da spawnerlarım var orada gerçi. Ama orada para kasma taktiklerini de gösteririm sizin için. Şimdi kaçtan gidiyor hiçbir fikrim yok. Hız iki. Aa, iki yüz elli sekizden gidiyormuş. Bu ne lan? Ama böyle demek gerek de çok düşük. Direkt iki yüz elli sekiz tüccar. Ekle hepsi. iki yüz elli sekiz. Ana. Dur. Öbür CraftRise'a alışık olduğum için iki yüz elli sekizden hepsini koyacak. Aa, niye yapamadık la? Aa, no. Şimdilik. Tüccar stok ekle ile de diğer geri kalanları stok ekle. Hepsi. Uzun zamandır buraya girmeyince unutmuşum yani arkadaşlar. Olabilir. yüz elli yediden koydu direkt birisi ya. Böyle şey olur mu ya? Neyse o satıldı. Bunlar da satılır zaten. Acaba piyasa çok mu düşük diye düşünmüyor değilim. Piyasa sanki düşük gibi geldi de. Neyse yapacak bir şey yok. İlk bölümden böyle bir zarara <laughs> uğrayalım video içinde. Tamam bunlar da abi abi içti. on tanesi iki bin yapar. yüz tanesi yirmi bin yapar. bin tanesi iki yüz bin diye yapar diye düşünelim yani. Ee, bunu bu işte zararlı mı çıkacağız acaba?
Hemen kısa bir sürede kazanamayacağız gibi görünüyor parayı. Şimdi yetmiş sekiz tane var. Güzel. yirmi otuz bin lira para gelecek. Daha da üretiliyor zaten. Evet arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna gelelim. Kısa kısa bir şeyler yapmaya çalıştık. İksir işine girdik. Bir sonraki videoda artık Allah kerim ne yapacağımıza bakarız. Videoları beğeniyorsanız like atmaya, ücretsiz bir şekilde destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.